Ebu Musa radıyallahu anh rivayet ediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir adam menekele yemek yerse, feşebi'a doyarsa ve şeribe içerse, feraviye kanarsa, yani suya kandı bitti. Fekale derse, elhamdülillahi at'ameni ve eşba'ani ve sekani ve arvani. Ali Haydar Efendi babamızın dualarında bunun çok daha genişleri var. Bu da içinde. Beni yediren, beni suvaran, beni doyuran ve suya kandıran Allah'a hamdolsun. Kısa bak. Derse, bakayım o duayı yazmışım. Bu kitabın 70. sayfasında bu hamd var. Yemekten sonra bir satır. 70'in başında harace min zunubi kem veledettum. Etleri, butları yedi götürdü. Ama bu duayı, hamdini yaptığı için anasının doğurduğu gün gibi günahlarından çıktı, kurtuldu diyor. Ya sana yeme demediler ki ya, yiyebiliyorsan bir kuzu ye ya, öküz ye, ben ne yapayım ya? Peşine bir dua et. Bir dua et. Bu 70. sayfada yapmak lazım.